Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeniden sizlerle birlikteyim sevgili takipçilerimiz. Bir Destan Emlak aracılığıyla bugün sizlere efendim ekranlara bin dört yüz metrekareden oluşan bir adet arsamız var. Onun tanıtımı için gelmiş bulunmaktayız sevgili takipçilerimiz. Rakım olarak çok yüksekte olan bir köye geldik. E, hatta şöyle söyleyeyim, e, rakımdan söz ederken hemen sola doğru dönüp rüzgar türbününü, rüzgar güllerinden bir tanesini hemen oradan size göstereyim sevgili takipçilerimiz. Yani neredeyiz? Çok havadar, çok rakım olarak yüksek, çok tepede, böyle güzel ve böyle gelelim bu tarafa doğru sevgili kameramanım. Şuradaki ma- manzarayı ben böyle e, takipçilerimize göstermek istiyorum. Güneş tam karşıdan vuruyor. E, gözümüzü alabilir belki ama şu böyle uçsuz bucaksız böyle bir manzara var. Çok güzel, tepeye hakim. Alt tarafta bir tane konteyner evden bir tane yapı yapılmış sevgili takipçilerimiz. Ama biz toplam alan bin dört yüz metrekareden oluşan bir arsanın içindeyiz. Arsanın içinde yapı kayıt olarak e, binamızda şöyle kayıt var sevgili takipçilerim. Şöyle ben gölgeye alayım. Evet. Bir adet damımız var. Sol tarafta görmüş olduğunuz bir tane çok eski, yani köy evi diyeceğim ama bir sürü linçleneceğim. Bir sürü yorumlar gelecek. Oraya köy demeye bin, köy evi demeye bin tane işte şahit lazım. Bir sürü hakaretler, işte bir sürü şey, saçma sapan yorumlar geliyor. E sonuçta kayıtlı olan, bu arsada kayıtlı sevgili takipçilerimiz bir tane köy evimiz var. Tapuda yazıyor. Köy evi, ahır, bunların hepsi tapuda kayıtlı olduğu için biz bunları bu şekilde söylem olarak söylüyoruz. Ama dört dörtlük size bir tane köy evi sunuyorum demiyorum zaten sevgili takipçilerimiz. Bir adet dam, bir adet ev, köy evi var. Bunların tadilat projesiyle Aynı yapı üzerinden tapuya kayıtlı olan şekliyle binayı belediyeye başvurarak, bunun bir takım çizimlerini yaparak bu evi yeniden aynı yerde, damı da aynı yerde yapabilirsiniz. Sağ tarafta da küçük mini bir tane ev var. Bu yapıları sizler aynı metrekarede belki de bir buçuk kat, yani bir kat daha üstüne çıkarak normalde köylerde iki buçuk kat çıkılabiliyor sevgili takipçilerimiz. bin dört yüz metrekare imarlı, tamamı imarlı bir arsa. Ana kadastral yolu, elektrik, su, hiçbir eksiği yok, hazır. Ama ev çok eski, yıllara meydan okunmuş ama ayakta duramamış sevgili takipçilerimiz. Yıkılmaya yüz tutmuş bir adet evimiz var. İçini bile çekmeye gerek duymuyorum çünkü çok eski. Burayı arsa olarak değerlendirelim. Bu arsayı ikiye bölerek bin dört yüz metrekare, yedi yüz yedi yüz iki tane arsa yaparak birazcık böyle yakına alalım. Güneş vurabilir oradan. İkiye bölebiliyorsunuz. Dilerseniz belki üç de olma ihtimali var ama kesin olmamakla beraber söylüyorum sevgili takipçilerimiz. bin dört yüz metrekare cephesinin tamamı ana yola cephe olan e, bu arsayı siz sevgili takipçilerimize ekranlara taşıyoruz efendim. Eski bir ev, eski bir dam, yapı. Yani bunları yıkın derim. Yenine tadilat projesiyle güzel bir ev yapın. Bölün bunu. İki kardeş alın bu arsayı. bin dört yüz metrekare, kişi başı yedi yüz metre bölerseniz bu muhteşem manzara, bu mis gibi hava eşliğinde sizlerin de belki de böyle konteyner ev yapmış arkadaşlarımız var. Sizler isterseniz bunun plan projesini bütün e, mimar aracılığıyla güzel bir tane proje çizerek güzel bir villa kondurabilirsiniz. yedi yüz metrekare bir kişi için çok çok yeterli bir yer sevgili takipçilerimiz. Efendim kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Ben bin dört yüz metrekare arsayı sizleri, sizlere, sevgili Destan Emlak takipçilerine e, ekrana taşıdım. Detaylı bilgi almak istiyorsanız ekranda geçen böyle böyle yapıyorum. Evet, numaramızı buraya kaydedecek Emre Bey. E, ekranda geçen telefon numaralarımızdan bizlere ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Güzel insanlar güzel yorumlar yapar diyorum. Güzel yorumlarınızı güzel insanlardan bekliyorum. Lütfen linçlemeyin. Ev demedim, harabe, dağınık, bir sürü masraf. Hatta yani ev değil arsa olarak ben sizlere ekranlara taşıdım. Linçleme yok. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ben muhteşem bir manzara eşliğinde size bu arsayı taşıdım ekranlara. Fiyatları çok çok güzel, uygun bir fiyat. İki kişi, iki ortak, iki kardeş alabilir.
Burası bölünebilir özelliği var arsanın efendim. yedi yüz yedi yüz. İki kişi buraya ortak hissedar da, yani hissedar derken tapu hissedarı değil, ayrı tapuları olmak kaydıyla o işlemleri size bölme konusunda yardımcı da olacağıma söz veriyorum. Harita mühendisi kardeşlerimiz var. Gideceğiz, burayı bölmek istiyoruz diyeceğiz. O da sizin ikinizin isteği ve talebi üzerine şartlarınıza göre böleceğiz bunu. İşlemlerinizi halledeceğiz sevgili takipçilerimiz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hepiniz her neredeyseniz Allah'a emanet olunuz. Lütfen bitirmeyelim videoyu. Bitirmeden önce şöyle bir etrafta sevgili kameramanın böyle birazcık gezerek bunun etrafını gösterelim.
Hacı babasını engin mi sandın? Ayağında putini var, zengin mi sandın? Her olur olmazı dengin mi sandın? Ayda doğdu göremedim yar seni. Her olur olmazı dengin mi sandın? Ayda doğdu göremedim yar seni.